Şu anda VODAFONE-Freezone 16. Lise Arası Müzik Yarışması elemelerinin ikinci ayağı olan İzmir'deyiz. Organizasyonun yapıldığı İzmir Arena önümüzdeki 2 gün boyunca 50'nin üzerinde lisenin sahne performansına ev sahipliği yapacak. Yani müzik ve heyecan dolu eğlenceli saatler bizi bekliyor.
Öncelikle çok heyecanlı bir ortam. Atmosfer burada çok iyi. Herkes kendi okulunu desteklemeye gelmiş ama öbür okullara da ilgi gösteriyorlar. Bu çok güzel bir şey.
Aylarca süren çalışmaların ve heyecanlı bekleyişin performansa dönüştüğü ve izleyiciyle buluştuğu bu anları yerinde izleyemeyenler izlesene.com/vfreezone adresinden konser kayıtlarını izleyebilirler.